Şimdi bir class'tan başka bir class'a e, ulaşmayı, başka bir class'a e, Unity Editor tarafına ulaşmayı anlatacağız. Şimdi amacımız nedir? Amacımız bizim bir oyun kontrolü C Sharp scriptimiz var. Balon, balon kontrolü C Sharp scriptimiz var. Şimdi bizim amacımız balon kontrolü scriptinin scripti bu sayfada e, on mouse down metoduna metodunun içerisinde e, oyun kontrolündeki puan arttır metoduna ulaşmaya çalışıyoruz. Tekrar söylüyorum. Balon kontrolü C Sharp scriptindeki e, sınıfından on mouse down içerisinde oyun kontrolündeki şu puan arttır metoduna ulaşmaya çalışıyoruz. Buradaki sıkıntı nedir? Bundan buna ulaşıp bunu nasıl çağıracağız? Şimdi birincisi e, şeyimizde e, şu Unity Editor'de Scripts adı altında şu oyun kontrolü, şuna bakmayın. Oyun kontrol script'e bağlı. Yani oyun kontrol script'e neye bağlıymış? Hiyerarşideki şu yazılan bir bu boş bir game objesi bu. İsmi C Sharp script'i verdik. Zaten bir tek transform'u var. Buna verildi. Ee, buna ulaşıp bunun altındaki script'e ulaşıp script'in altındaki, zaten bu script bir, bir nevi de cluster. Bunun altındaki puan arttır sınıfına ulaşıyoruz. Birçok yöntemler vardır. Bu da bir yöntemin bir tanesi. Birincisi bunu public yapıyoruz. Erişeceğiz. Buna, bunu niye public yapıyoruz? Neyle erişmeye çalışıyoruz? Buna erişmeye çalışmıyoruz editör tarafından. Ee, bu Unity C Sharp tarafına ulaşmaya çalışıyoruz. Yani başka bir sınıfın buna ulaşabilmesi için bunun public olması lazım bir. Tamam, yaptık. Puan arttır. Şu puanı bir arttır. Text'ini yazdır falan filan. Önemli olan bizim şunu yaptırabilmemiz. Tamam, geldik. Şimdi asıl kısmımız onu public yaptıktan sonra ilk başta biz ne yapmaya çalışıyoruz? Oyun kontrolü. Bizim bir değişken oluşturmamız lazım. Yani nasıl integer Ahmet'in yaşı iki nokta şey noktalı virgül. Bunun gibi burada olan Ahmet'in yaşı ne oluyor? Bir integer değer olmuş oluyor. Biz de oyun kontrolü adlı bir tane değişken oluşturuyoruz. Bu isim herhangi bir şey olabilir. Bu değişkenin türü ne? Ne tür olacak? Integer mi, string mi, ne olacak? Bizim bu oyunun türü oyun kontrolü olacak. Sınıfın direkt ismini C Sharp görür. Class olduğu için. Sonuçta class'larda public'tir. Otomatik oluşturuyorlar zaten bu. Public olduğu için buradan ulaşabiliyoruz. Ama ondan sonra kalkıp buraya hani şunu ben şöyle yapayım. Kalkıp madem o zaman oyun oyun kontrolü nokta puan arttır. Görüyor burada Dangoz. Tamam. Burada yapmayalım. Tamam mı? Oyun kontrolü puan arttır.
Oyun kontrolü puan arttır. Yapalım, olacak mı? Allah Allah, sapıttı. Niye sapıttı bu? Null referans döndürüyormuş bu. Ha. Bak ne diyor? Object is not set instance f of any object. Ayarlı değil. Not set an instance bir değişken işte bir objenin bilmem nesi ayarlı değil. Görüyor ama bunun içine şey yaptırmıyor. Çalıştırtmıyor. Yani şu var. Ben bunu kalkıp burada yorum satırı yaptım. Ve bizim oyunumuz çalışıyor yani bak şimdi. Bak çalışıyor. Puan arttırmıyor. Tamam. Yani o zaman şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu da yapalım. Tamam mı? Oyun kontrolcü A S olsun. Fark etmez ne oldu. Şey, oyun kontrolü A S S olsun. He. Burada direkt görmüyor. Tamam. Anlamı nedir o zaman? Anlamı burada görecek. Class oluşturmamız lazım. Oluşturduk. Şu destroy'dan önce oyun kontrolcü değişken alanı küçük harflerle buradan da puan arttırı görüyor. Metot olduğu için parantez aç kapı yaptık. Çalıştırması lazım. Bakın patlatmıyor. Yani kısacası sıkıntı çıkarıyor. Yani çalıştırmıyor. Şunu diyor. Bu da kardeşim diyor. Bunu diyor bir şeye bağlı diyor. İşte burada olan şuna geliyor. Bunun içine bizim oyun kontrol içerisinde oyunun startının başlangıcında script adlı objeye bağlı olduğunu belirtiyoruz. Daha doğrusu game objects'i, yani şuna, şunu clear yapalım.
Şuna bağlı olduğunu belirtiyoruz. Bunun altındaki oyun kontrolü script'i var diyoruz. Bak, get component'ten oyun kontrolü script'i var diyoruz. Bizim ulaşacağımız nokta en son nokta olduğu için bu niye ulaşacakmış? Oyun kontrolü. Bir bir komponentmiş. Bu komponentte script adlı metodu bağlıymış. Bunu da find ile bulduruyoruz. Yani kardeşim sen game object'lere bak. Bunları find ile ara. Find aramak zaten. Script adlı dosyayı bul. Buldun mu? Tamam. Bunun komponentlerine bak diyoruz. Komponentlerine bak. Buradan da oyun kontrolünü al. Ve buna devret diyoruz. Bunu devrediyor. Artık bu oyun kontrol adı altında puan arttır var. Sonra da buradaki puan arttırı çalıştır diyoruz. Çünkü zaten bizim puan arttırımız da public'ti. Public olduğu için bunu görebiliyor. Şimdi çalıştıralım ve bakalım. Bakın bir şu puan puana bakın. Yani neymiş? Bu şekilde olunca artık içi dolu olduğu için bir nevi, yani artık şey göndermiyor. Hani not set ayarlı değil bilmem ne falan filan demiyor. Artık ayarladık. Yani oyun şu. İlk önce game object'ler arasında bul. Game object bul. Neyi bul? Hiyerarşide bunu bul. Sonra scripts'i bul. Buldun mu? Bunun komponentlerine bak ve o komponentlerinden de oyun kontrolcüyü bul. Bu da bir nevi find yaptırıyoruz yani. Oyun kontrolcüyü bul. Bakın bu oyun kontrolü ilk harfi büyük. Yani şuradaki sınıf adı. Yani şunun sınıf adı. Şu. Zaten rengi de farklı. Ondan sonra burada da tam destroy olmadan önce de oyun kontrolünü puan arttırıyoruz.